Evet, merhabalar sevgili silah ve bıçak severler. Bu e, bıçaklarım e, serisinin ikinci ve sonuncu e, videosu. Oğluma ait e, bir kısmını benim aldığım, bir kısmını kendisinin e, edindiği bıçak ve kılıçların e, sizlerle paylaşacağız bugün. Öncelikle e, Fin serisi bıçakları paylaşalım. Üç tane Finlandiya. Aslında iki tanesi gerçek Finlandiya ama bir tanesi de e, onun e, Uzak Doğu versiyonu. Bu en küçük Finlandiya bıçağı. E, zamanında çok kötü bakılmış, ağzı bozulmuş fakat e, işçilik olarak çok güzel işçiliğe sahip, e, ak ağaçtan yapılma bir e, sapı olan e, şeyi de, kılıfı da zaman içinde çok yıpranmış, çok eski bir Fin bıçağı oğlumun koleksiyonun arasında duruyor. E, ikinci Fin bıçağı daha iyi durumda. Kılıfı çok güzel bunun. Çok güzel bir kını var. Üzerinde işlemeler olan bir kın. E, bıçağın tamamını içeriye alıyor sapıyla beraber. Yine ahşap bir sap, e, pirinç e, balçağı var. Bunun da ağzı maalesef e, kötü bir bileme sonunda e, katledilmiş. E, taşa tutularak katledilmiş bir ağzı var. Aslında bunlar çok çok güzel, çok kaliteli bıçaklar olmakla beraber üzerlerinde de işlemeler var. Geyiklerin çektiği, rengeyiklerinin çektiği bir e, lapon, e, kızak üzerinde bir lapon gözüküyor. E, orijinal e, Martini, e, Martini iki T ile yazılıyor. Bıçak e, mahvedilmiş bir bıçak ama e, kökeni çok güzel olan bir bıçak. Üçüncüsü de benim oğluma aldığım e, bir e, taklit. Yine e, Martini taklidi, e, Fin taklidi. E, Uzak Doğu menşeli bu. E, Mauser marka. E, dört yüz kırk C karbon, e, yüksek karbonlu çelikten imal edildiği üzerinde yazılıyor. Biraz evvel söylediğim gibi gerçek bir Martini'nin üzerinde olan kızak e, ve bakın bir tane de şey görünüyor orada, çadır görünüyor. Rengeyikleri, kızak, bir tane lapon. Biraz evvelki gerçek bıçağın üzerindeki işlemeler ve imza bunda da aynı şekilde görülüyor ama e, tabiri e, e, amiyane e, çakma. Ama iş görür yani, bayağı güzel ağzı olan, e, avda doğada son derece güzel işe yarayacak bir bıçak. Şeyi de gerçek deriden oldukça güzel bir e, kılıfı var. Üzerinde de e, baskılar, Finlandiya'yı e, anımsatan e, baskılar var. Üzerinde de zaten J. Martini Finland yazıyor ama inanmayın.
Evet, ne varmış burada? Benim daha çok eski avcılığımın ilk senelerinde yine rahmetli dayımın bana Almanya'dan getirdiği işte çekiç, balta, tornavida ve gazoz açacağı olan Hubertus marka bir şey. Bunu ben senelerce taşıdım. Bir tane de çivi çekmek için e, tırnağı var burada. Senelerce av şeyinde taşıdım. Ne tahtalar kestim, kırdım bununla ateş yakmak için. İşte paslanmış, maslanmış. Bu artık bir koleksiyon parçası olarak oğlumun koleksiyonun arasında duruyor. Ama bayağı hizmet verdi bu bana zamanında. Ee, bir Çanakkale hatırası herhalde oraya gittiğinde hatıra olarak almış. Aslında pirinç şey değil yani. Gerçek bir bıçak değil. Ee, bıçak kısmı da pirinç. Bir tarafında Çanakkale geçilmez. Öbür tarafında da Dur Yolcu e, diye başlayan meşhur e, e, şiirin e, dizeleri var. Burada bir kurtbaşı, e, sapında da bir tarafında Osmanlı arması, öbür tarafında da bir tuğra var. Tuğranın üzerindeki okuyabildiğim kadarıyla Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir e, şey var. E, Arapça harflerle tuğ, tuğ, tuğra var. E, yanlış okumuyorsam Bismillahirrahmanirrahim. Şurada Allah lafzı zaten çok bariz olarak gözüküyor. Benim de bir bildiğim Arapça e, yazı bundan ibaret. Evet, e, bunu üç dört sene önce bir Yunanistan seyahatinde e, Aleksandropolis'te, yani Dede Ağaç'ta bizim tabirimizde bir vitrinde görüp almıştım, beğenmiştim ama bu tarafta kırılmış zaten şeyin, balçağının. E, oğlumun böyle bir e, şeyleri vardır, e, oyun programları vardır. Onlar da kullanabilir diye tabanca namlusu olan bıçak. Sonradan fark ettik ki bu aslında çakmakmış. Yani bu tetiği çekince buradan manyetodan, tabi burada gaz doldurma deliği falan da var. Buradan e, alev çıkıyormuş ama o haşat olmuş vaziyette. Bir e, fantazi, oyuncak, gerçek olmayan bir tabanca bıçak. Ama şekil olarak hoşuma gitmişti. Onun da hoşuna gitmişti. Aldım. Aslında onun daha fazla hoşuna giden şeyler var. Geleceğiz. E, bıçakların arasında bir son e, bir tane daha var. Bu e, herhalde Bursa işi bir bıçak. Tam olarak çıkartamıyorum ama derilerden, eski Amerikan komando bıçaklarında olduğu gibi köselelerden ince ince üst üste getirerek bir kabza yapılmış. Ee, çok fazla kaliteli olduğunu söyleyemeyeceğim ama pırıl pırıl yeni kalmış bir bıçak. Ee, büyük ihtimalle Bursa işi bir bıçak. Ee, av bıçağı. Evet, yani bugünlerde o kadar fazla güzel bıçaklara, çakılara ulaşma, erişme imkanımız var ki buna artık o kadar fazla kaliteli değil diyoruz ama otuz sene önce bu benim elime geçseydi büyük bir değerdi belki kırk sene önce. O zamanlar böyle şeylere ulaşmak imkanları yoktu.
Ee, en enteresan parçayı en sona bırakacağım. Bir tane daha böyle şey var Mehmet'in. Bunu nereden almış bilmiyorum. Bu da böyle fantazi, süs, gerçek olmayan, ağzı kör. Ee, işte oyunlarda falan kullandıkları, tiyatral oyunlarda kullandıkları e, dışı süslü, işlemeli bir e, hançer. E, gerçek değil. Yani bu e, sadece fantezi. Gelelim Mehmet'in üçlü serisine. Ee, Japonların meşhur savaşçı kılıçları vardır. Ee, şeyden başlayarak, e, küçük bıçaktan başlayarak tanto, wakazashi ve katana olmak üzere üç boydur. Ben bunun e, böyle olduğunu e, oğluma bir İspanya'dan, Toledo'dan bir katana, pardon, e, wakazashi getirdiğimde e, öğrendim. Wakazashi ne? Wakazashi e, tanto ile katana arasındaki orta boy. Yani tüfek e, katana ise wakazashi de tabanca olarak düşünebilirsiniz. Neden bu boyunu aldım? Çünkü bavula sığabiliyordu bu. Yani yasal olarak gel, gel, geliyor, e, ucu açılmamış fakat çok güzel hamonlanmış, pırıl pırıl damgalarıyla gerçek bir e, wakazashi'nin e, çok güzel bir imitasyonu. E, şeyi de tahta kabzası da e, öyle. E, bunun adının wakazashi olduğunu ben o zaman öğrendim. Getirip bunu Mehmet'in yatağının üzerine bıraktığımız zaman, seyahatten döndüğümüz zaman e, çok sevinmişti. Yani bu çok enteresan ifadelerle sevinmişti. E, ben işte katana diye biliyordum bunu da. Yani yok dedi baba, bu katana değil, wakazashi. Wakazashi işte bu wakazashi adını ilk defa o zaman duydum. E, ama katana da var bir tane Mehmet'te. O da e, lisanslı bir e, reprodüksiyon. Walking Dead e, dizisinin lisanslı bir katanası. Görüyorsunuz, bakın çekiyorsunuz, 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 bitmiyor. Yani kocaman bir şey. Şöyle bir tam boy gösterirsek bayağı iki elle kavranabilecek bir e, sapı var. Artık buna e, Japonca'da her birinin değişik isimleri var. Ben bilmiyorum. Yani bu bunun bir, bir sanat yani her bir parça ayrı ayrı sanat, her birinin ayrı ayrı isimleri. Bu da Mehmet'in e, katanası. Walking Dead katanası. E, bir de vakaza şeyi var, tantosu var. O tantoyu da ben üç dört sene önce bir fuardan almıştım. E, bu da Cold Steel e, tan, tanto ama gerçek bir Cold Steel değil. Gerçek Cold Steel'e baktığınız zaman aradaki farkları görebilirsiniz. Ama iyi bir kopyası Cold Steel'in yine, yine Japon malı. Bu da Japon malı. E, tam bir tanto. Güzel bir tanto. E, bunun mini tantoları falan var. Böyle daha küçük.
E, seviyorum yani, Tanto çok güzel bir bıçak, çok işlevli bir bıçak. Hem e, batırma açısından hem kesme açısından e, çok iyi dizayn edilmiş bir Japon bıçağı. Evet, e, bu yeni ve orta yeni bıçakları bitirdikten sonra, bıçakları ve kılıçları, kılıçları bitirdikten sonra bir ata yadigarı paylaşacağım sizle. Bu benim anneannemin babasından kalma. Yani rahmetli kasap Osman Efendi'den, e, annemin annesinin babasından kalma bir kılıç. E, o da kaliteli bir şey olmamakla beraber o zamanlarda işte herkesin evinde tabancası, tüfeği yerine kılıcı varmış. O zamandan kalma bir kılıç, e, manda boynuzu sapı olan, paslanmış biraz. E, ama e, işte her insanın ihtiyacıymış o zamanlar bir kılıç. Şeyleri de galiba kılıfın üzerindeki şeyler de galiba gümüş gibi duruyor ama deri bir e, kını var. İçi tahta tabii. Burada da asılacak yerleri var. Evet, bu da bizim aile yadigarı. Benden oğluma geçti tabii ki. E, ailenin tek kalan erkeği benim. E, soyadı e, devam ettirecek. Oğlum henüz bekar. E, maalesef bekar. Kendi bileceği iş, diyecek bir şey yok. E, ama e, artık Ortaç sülalesinin e, en son ferdi Mehmet Ortaç. Bu kılıç artık onun. Tabii amcamın çocukları var. E, rahmetli biraderin erkek çocukları var. Ortaç olarak devam ediyor soy. Ama e, benim şeyimde, kanalımda e, benim çocuğumun henüz çocuğu yok. Yani dede olamadık henüz. Rabbimin takdiri inşallah ileride o da olur. Hayırlısıyla. Her şey hayırlısıyla. Evet, beni sabırla izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Mehmet'ime de oğluma da bu koleksiyonu sizlerle paylaşmama izin verdiği için çok çok teşekkürler. İyi günler dilerim efendim.